Sizler için güncel başlıklı içerikler oluşturuyorum. Destek vermeniz için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Deprem sonrası Bursa'da toplanan güç, hazırlıklı olmak hayati önem taşıyor. Bursa'nın Gemlik ilçesinde meydana gelen 5,1 büyüklüğündeki deprem, bölgeyi tedirgin etti. AFAD'ın verilerine göre, depremin derinliği 8,98 kilometre olarak açıklanırken, sarsıntı Bursa'nın geneli ve hatta İstanbul'un büyük bir kısmında hissedildi. Deprem sonrasında ilk belirlemelere göre can ya da mal kaybı yaşanmamış olsa da, depremin etkisiyle paniğe kapılan vatandaşlar sokaklara çıktı. Depremin ardından Bursa Valisi Mahmut Demirtaş, yaptığı açıklamada herhangi bir yıkım olmadığını ve vatandaşların panik yapmaması gerektiğini belirtti. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş da depremin kısa sürdüğünü ancak ciddi bir sallantı yarattığını ifade etti. Öte yandan, Gemlik Belediye Başkanı Uğur Sertaslan, olumsuz bir durum olmadığını söyleyerek vatandaşlara sakin olmaları çağrısında bulundu. İstanbul Valisi Davut Gül ise, İstanbul'da can ya da mal kaybı yaşanmadığını açıkladı. Ancak, AFAD ve ilgili birimlerin saha tarama çalışmalarının devam ettiğini ifade etti. Depremle ilgili olarak İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sosyal medya üzerinden bir paylaşım yaparak gelişmeleri yakından takip ettiklerini ve AFAD başta olmak üzere ilgili kurumların ekiplerinin bölgeye sevk edildiğini belirtti. Deprem Risk Azaltma Müdürü Profesör Doktor Orhan Tatar, NTV canlı yayınına katılarak olumsuz bir ihbar alınmadığını, ancak tarama çalışmalarının devam ettiğini söyledi. Tatar, Marmara bölgesinin etrafındaki aktif fay hatlarında daha büyük depremlerin beklenebileceğini vurgulayarak, binaların bir an önce dönüştürülmesi gerektiğini ifade etti. Sonuç olarak, depremlerle başa çıkabilmek için hazırlıklı olmanın ve bilinçli adımlar atmanın önemi bir kez daha ortaya çıktı. Bu doğal felaketlere karşı alınacak önlemler, can ve mal kaybını en aza indirerek toplumun dayanıklılığını artırabilir. Bu olay, deprem bilinci ve hazırlık konusunda sürekli bir çaba gerektiğini bir kez daha hatırlatıyor.